Ata bu senden ötürü nereden çıktı?
Senden ötürü aslında Ayvacık, Kuzey Ege, Çanakkale orada kullanılan bir kalıp değildir. Bulgaristan göçmenlerinin çok fazla kullandığı bir kalıptır. Bursa'da e, çocukluğumda senden ötürüdür o zaten. Seni beğenmese hayatta yapmaz öyle falan filan gibi böyle. Naim Süleymanoğlu geldiğinde biliyorsun e, bayağı bir göç aldı Bursa. E, Türkiye'nin her yerini aldı da bizim o taraf daha çok aldı. Böyle Bulgar göçmeni arkadaşlarımız vardı. E, o senden ötürü, senden ötürü aşağı, senden ötürü yukarı kulağıma yapıştı. Bir gün de YouTube'da bir video seyrettim. E, aynı öyle bir aga kız kardeşinin manitasını tokatlıyordu. Ne? Sen Emine ile görüşmeyeceksin. Senden ötürü, senden ötürü diye. <laughs> O da, o da böyle bir hatırlatma oldu. Vaa dedim ben, böyle bir şey vardı. Fakat yani hesaplamadım hiçbir şeyi de. Şeyi hesaplayamadım daha doğrusu. Hesaplamadan hiçbir hesaplayamadığım şey Trakya'nın da karaktere sahip çık- çıkmaya başlaması. Çünkü onu koyduğun zaman Trakya'ya giriyorsun. Aslında Çanakkale'li bu karakter. Oraya kadar Çanakkale'ce konuşuyor yani. Fakat senden ötürü falan demeye başladığın zaman bu sefer muhacir, e, Trakya, işte göçmen, e, Bulgaristan göçmeni e, arkadaşlarımız oraya geçmeye başlıyor. O coğrafyaya geçiyor. Böyle işte bütün Kuzey Ege'nin, Trakya'nın <laughs> nefesi oldu arkadaş.